Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Notcoin ekosisteminin yeni Telegram botu olan Earn'ü inceliyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Projeye baktığınızda aslında Notcoin ekosisteminin ve Telegram'ın Launchpool projesi diyebiliriz bu proje için. Çünkü sizler elinizde tuttuğunuz Notcoin'leri, Dogs'u, Toncoin'i vesaire burada tutarak ekstradan token kazanabiliyorsunuz. Şu an için 5 milyon adet Build token ödül havuzu verilmiş ve buradan Start Earning'e tıkladığınızda gördüğünüz gibi farklı farklı seviyelerde farklı farklı şeyler görebiliyoruz. Mesela buradan Join dediğimizde şu an farklı şeyleri bulunuyor. İsmi nedir? Farklı tokenları yatırmanıza izin veriyor. Notcoin, Toncoin ve Dogs'u. Bu üçünü şu anda destekliyor. Uzun vadede büyük ihtimalle diğer tokenları da destekleyeceklerdir. Nasıl çalışır kısmına baktığımızda genel bir anlatımları var. İşte böyle bir ödül havuzu var. Bu ödül havuzunda ne kadar stake edersen o kadar fazla ödül alırsın. Her saat başında snapshot alınır diyor. Yani her saat başında ödülü alabileceğimizi söylüyor. Genel mantığı bu şekilde. Buradan misal pool'a katıl dediğimizde cüzdanımızı bağlamamızı istiyor ve cüzdanımıza pek tabii ki de burada bulunan coinlerden, yani Notcoin, Toncoin veyahut Dogscoin'den bulundurmamızı isteyecektir. Şuradan botun içerisine geri döndüğümüzde gördüğünüz gibi benim şu anda 624 adet Notcoin olduğumu gördü ve işte buna bağlı olarak her saat başında bana belli bir ödül verecek. Aynı şekilde Toncoin için de katılabiliyorum. Birden fazla havuza aynı anda katılabiliyorsunuz. Yani ben aynı anda hem burada farmlıyorken hem de burada farmlayabiliyorum. Dogs için de yine geçerli. Benim cüzdanımda Dogs var mıydı? Evet, bir miktar olması lazım. Bu şekilde gördüğünüz gibi 49.000 varmış hatta. Bu şekilde katılabiliyorsunuz. Ve bunun yanı sıra eğer Notcoin'de bir leveliniz varsa, premium leveliniz varsa direkt olarak bununla da ekstra bir ödül havuzuna katılabiliyorsunuz. Ben Notcoin'de Platinum seviyede olduğum için beni gene bu şeye dahil etti. Buradan daha fazla coin tutarak da daha fazla ödül kazanabiliyorsunuz. Build diye bir token kazandırıyor. Büyük ihtimalle bu Build kendinin bir botu olacaktır diye düşünüyorum. Bakayım. Build Community Bot'un kullanılabilir coin'i olarak geçiyormuş. Tamam. Yani büyük ihtimalle aslında bu tarz etkinliği şu anda başlatıyorlar. Devamında bence yeni yeni şeyler de gelecektir. Şu an mesela Build üzerinden böyle bir launch pool etkinliği yapılıyor ya, böyle katılabiliyoruz ya. Büyük ihtimalle uzun vadede yeni yeni projelerde eklenecektir. Şuraya atıyorum yeni projeler eklenecektir. Bunlar üzerinden katılabiliyor olacağızdır vesaire vesaire. Genel olarak bu şekilde bir mantığı var. Arkadaş davet etme olayı varmış. Davet ettiğiniz arkadaşlarından belli bir yüzde kazanırsınız diyor. Kendi referans linkimi açıklamaya bırakırım. Destek olmak isteyenler oradan da katılabilirler.
Genel olarak baktığınızda şuradaki ödül bakiyemize bunlar geliyor ve bu şekilde ödülümüzü kazanabiliyoruz. Uzun vadede baktığınızda büyük ihtimalle bir yerden sonrasında bunları claim edip al sat yapmamıza da gene izin vereceklerdir diye düşünüyorum. Zaten bildiğiniz üzere Notcoin ile alakalı bir bilgi sızdırmıştım aslında size. Notcoin'in bu yıl bitmeden iki yeni proje duyuracağını söylemiştim. Bunlardan birisi Earn projesi oldu. Diğer projenin ne olacağını ben de şahsen merakla bekliyorum. Evet, Notcoin bir proje daha çıkaracak. En azından adamların yol haritasında böyle bir şey var. Özel bir kanalda paylaşılmıştı bu. Şu an için baktığınızda bunu yapacaklar gibi de duruyor. Ümit ediyorum ki güzel bir şekilde başarabilirler. Hatta Notcoin'in bir o kanalı ben kontrol edeceğim ekstra bir bilgi var mı diye. Kanala baktım, ekstra bir bilgi yok gibi görünüyor ama kanalda bu ile alakalı, yani kazandığımız token'la alakalı şöyle bir şey buldum. Bunu da göstermemde fayda var diye düşünüyorum. Direkt Türkçe'ye çevireyim. Sizler buradan okuyabilirsiniz. Token'ın ne olduğunu, ne işe yaradığını vesaire bunlardan bahsediyor. Hani az önce söylediği gibi community'nin kendi botu, kendi token olarak bulunuyor ve genel olarak baktığınızda büyük ihtimalle işimize yarayacak bir token olarak görünüyor. Büyük ihtimalle listeli mi değil mi şu an onu çok çözemedim ama listeli değilse bile listelerler, ondan sonrasında bize dağıtımı yaparlar ama listeli de olabilir. Bunu da baştan söyleyeyim. Şimdi ona bakmakla uğraşmayalım. Zaten çok önemli bir detay değil. Hemen coin'i bize vermeyecek büyük ihtimalle. Genel olarak baktığınızda bu videoda gösterebileceklerim, anlatabileceklerim bu şekilde. Hani yapacağınız şey buraya cüzdanınızı bağlamak ve elinizde tuttuğunuz bakiyelerle ekstradan bu ilk tokenlar kazanmak. Eğer bakiyenizde Dogs yoksa, Toncoin yoksa, Notcoin yoksa maalesef kazanabilmeniz mümkün değil. Ama eğer Telegram cüzdanınızda bunları tutuyorsanız ekstradan da ödül kazanmış olursunuz. Allah bereket versin diyelim ve yavaş yavaş videonun sonuna gelelim. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya Telegram sohbet kanalımız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.